Değerli borsa yatırımcıları, Fakir Borsacı'dan hepinize merhabalar. on Ekim tarihi itibariyle endeksimiz kapanışını gerçekleştirdi ve bist yüz endeksi sekiz bin dört yüz kırk iki puanda bugün tekrardan yükselişle üç nokta küsürle günü tamamlamış oldu. Bildiğiniz gibi dün çok sert bir düşüş vardı ve özellikle saat beşten sonra satışlar son derece yoğunlaşmıştı. İsterseniz hemen dünkü grafiğe bir göz atmak istiyorum. Son derece mühim çünkü panik satışlarının da olduğu önemli bir akşamda dünkü satışlar. Evet, günlükte bakarsak dokuz Ekim tarihi itibariyle endeksimiz güne stabil ve durağan başlamıştı. Saat on yediyi gördükten sonra sert satışlar devam etti ve on yedi otuzda satışlar ve karanlık odada satışlarla beraber günü oldukça düşük bir seviyede eksi üç puan altında kapattı ve bazı hisseler oldukça kötü bir grafik sergilemişti ki özellikle trendin altında kalması acaba düşüş devam edecek mi sorularını gündeme getirdi. Şimdi biliyorsunuz gündemde bir İsrail-Filistin savaşı var. Bu savaşın insani boyutu tabii ki bambaşka bir olay, bambaşka bir durum. Ancak piyasanın bunu nasıl algıladığı son derece önemli. Gördüğünüz gibi piyasa bunu, e, şimdi aslında şunu görmek lazım. Piyasa e, çok da fazla bu konuyu e, düşüş anlamında bir veri olarak ele almamış gözüküyor. So, hocam peki saat on yediden sonra düşüşler geldi. Bu neyin nesi diyeceksiniz? Yani şu saatlerde e, savaş yok muydu? Oradaki insani dram yok muydu? Oradaki e, kaotik durum yok muydu? Ülkeler arasındaki problemli durum, beklenti, e, olumsuz anlar yok muydu? Vardı. Ancak gördüğünüz gibi borsa bunu saat on yediden sonra bir satış bahanesi, gerekçesi olarak kullandı. Borsa İstanbul'daki oyuncular. Bu oyuncular kim bilemeyiz tabii ki. Büyük oyuncular bunlar. Ee, bunların hareketlerini bizim gibi küçük yatırımcıların öncesinden anlaması mümkün değil. Zaten borsanın da güzelliği, cazibesi, bilinmezliği burada. Burada çok önemli bir nokta var. Ben buna temas etmek istiyorum. Ee, o da şudur. Şu an endeksi bir saatlik grafikten bakıyorum. Ee, bu durum gerçekleştikten sonra size Borsa İstanbul'la alakalı ben bildim, bakın işte satın demiştim, satmayın demiştim, malını tutan kazandı falan filan gibi yorumlar gelebilir. Çok fazla bunlara itibar etmeyin değerli yatırımcılar. Ee, yani kimse e, bu borsadaki gelişmeleri önden öngöremez, bilemez. Kim bilir bunları? Büyük oyuncular bilir. Bizim gibi küçük yatırımcıların işte Twitter'da, sosyal medyada, e, YouTube'da, şurada buradaki insanların borsa hakkında çok net bilgileri, verileri olması gibi bir durum söz konusu değildir. Bunları gördüğünüz anda kaçın. Ben demiştim, şöyleydim, böyleydim, yine bildim, her zamanki gibi biliyorum diyen insanlardan uzak durmanızı tavsiye ediyorum değerli yatırımcılar.
Peki borsa neden buradan döndü? Yani nedeni yok aslında. Şimdi İsrail ile Filistin arasındaki işin insani boyutu bir yana, oradaki e, mücadelenin tarihsel süreci bir yana, piyasa açısından bakmak lazım, değerlendirmek lazım. Zaten Türkiye'nin İsrail'le olan e, ticaret hacmi öyle büyük devasa boyutlarda değil. Oldukça küçük paylarda. Bunun yanında e, coğrafya itibariyle bölge ticaret yollarında dünya ticaretini etkileyecek kanallar üzerinde falan değil. Ve ne yazık ki uzun yıllardır oradaki bu kötü olaylar, bu olumsuz durumlar, bu mücadele, bu e, kaotik süreç devam ediyor. Yani bir anda patlak vermiş, dünyanın şaşıp kaldığı, işte Türkiye'nin şaşırıp kaldığı bir durum değil. E, o yüzden çok fazla piyasaları en azından şu boyutu itibariyle piyasa açısından bakıyorum, yanlış anlamayın, E, olumsuz etkileyeceği bir durum söz konusu değildi. Zaten e, trend noktasına çarpıp geri dönmüş durumda piyasalar. Ama tabii bunun ne yönde evrileceği, ne yönde gelişeceği bilinmez. E, burada Türkiye'nin konumu, pozisyonu e, ne olacak, söylemler ne yönde gelişecek bunu zaman gösterecek. Temkinli ve tedbirli olmakta fayda var. Ancak şimdiki durum itibariyle piyasa buna bir tepki vermiş ve tekrardan e, bir düzen tutturmuş gibi gözüküyor. Gördüğünüz gibi e, Mayıs ayı sonuna itibaren görmüş olduğu trend destek noktasından itibaren bir tepki vermiş gözüküyor. Borsaistanbul bist yüz endeksi. Hemen şimdi bakıyorum, gördüğünüz gibi şu an saatlik grafikten bakmaya çalışıyorum aynı zamanda. Ve gördüğünüz gibi e, yirmi beş Mayıs yirmi altı Mayıs tarihinden itibaren bir, iki, üç kere, hatta dört sayabiliriz. Şu anki destek noktalarından çarparak geri dönmüş diyebiliriz. Zaten e, süper trende baktığımızda da hemen bakalım isterseniz. Bunu siz TradingView'den ücretsiz de bakabilirsiniz. Benzer bir noktayı göreceksiniz. Saatlikte biraz karışık gözüküyor. Günlükte bakalım isterseniz. Gördüğünüz gibi üç kere sat sinyali gelmiş durumda. Ee, ancak şu anda da yine trendin, süper trendin üstünde bir pozisyon almış gözüküyor endeks. Peki benim endeksle alakalı yorumum ne? İsterseniz hemen yine geçmiş videolarıma bakarak bunu aslında az çok çıkartabilirsiniz. Ancak benim düşüncem net. T L bazında trendin üstünde gözükse de, hatta gördüğünüz gibi on bir Eylül'deki zirvesi sekiz bin dört yüz seviyesindeydi. Ee, yine bugün sekiz bin dört yüz seviyelerde on bir Eylül'ün de üzerinde gözükse de benim bakmak istediğim şey endekse dolar bazlı grafik ve dolar bazlı baktığım takdirde ise ikili tepesinin altında gözüküyor. Hemen şunu aşağı indiriyorum. O benim Dolar beklediğim zirve seviyeydi. Pardon, hemen isterseniz tekrar bırakayım. üç yüz yirmi bir dolar seviyesi endeksin göreceğini umduğum zirve seviyesi demiştim. Ve bana göre endeksin şu anda asıl zorlayacağı şey üç yüz dokuz dolar seviyesi. Şu an endeks üç yüz bir dolar seviyesinde, üç yüz dokuz dolarları görecektir. İkili tepeyi daha önce yaptı. Üçlü tepeyi de zorlayacaktır. Eğer üç yüz dokuz dolar seviyesini kırarsa, ki kırması muhtemel bu son dönemlerde, üç yüz yirmi dolar bence kısa vadede endeksimizin zirvesi olacaktır. Benim öngörüm bu şekilde. Tabi bunların hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Sonuçta ben de bir küçük yatırımcıyım. Bunları benim bilmem mümkün değil. Hiçbir küçük yatırımcı gibi bunları bilmem mümkün değil. Ee, yüz binlerce insan takip ediyor. Bazı insanlara yorumlar yapılıyor. Çizgi oradan çiziliyor, buradan çiziliyor. Endeksin bir huyu var. Ee, endeks dolar bazlı bir yerlere gelmek isteyecektir her zaman. Bu arada dünya konjonktürel gelişimini de takip edecektir. Türkiye iç piyasasını takip edecektir. Türkiye'de ekonomi rasyonel ekonomi politikalarına dönmek çabası içerisinde. Bu bir hikayedir. Yani e, borsa anlamında iyi bir hikayedir manasında söylüyorum. Bu süreç devam ediyor, devam ettirilmeye çalışıyor, çalışılıyor. Belli bir süre bu hikaye satacaktır. Bu hikaye borsada karşılık bulacaktır. Piyasalarda karşılık bulacaktır. E, o yüzden trendin çok olumsuz bir durum olmazsa pozitif şekilde düşe kalka devam edeceğini düşünüyorum. Önce üç yüz dokuz dolar seviyesine geri gelecektir. Daha sonra üç yüz yirmi dolar seviyesinde kısa vade içinde şöyle bir basit bir grafikle tahminimize göre e, Kasım ayında buraları zorlayacaktır diye tahmin ediyorum. Belki daha önce, belki daha sonra. Hem bilanço dönemi de yaklaşıyor. Bilanço da bu hikayenin bir parçası haline gelecektir. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Ee, burada gör, gördüğünüz fikir, düşünce ve yorumların hiçbiri al sat tut yatırım tavsiyesi niteliği taşımaz. Lütfen videoyu izleyerek kendinize bir yönlendirilmiş fikir çıkarmayın. Bunlar benim kendi çalışmalarım, paylaşımlarımdır. Ee, şu yanılmıyorsam Eylül ayının sonlarında bir video çekmiştim bu konuyla alakalı. İkili tepeyi yapacak, geri dönecek demiştim. E, öyle oldu ama ben bildim demek istemiyorum. Çünkü burada bir üç yüz dokuz dolar seviyesi var. Daha önce yapmış olduğu tepe. Bu tepeyi kırmak için bir şeyler lazım. Tıpkı üç yüz yirmi dolar seviyesini kırmak için bir şeylerin lazım olduğu gibi bir hikaye lazım. Evet, rasyonel ekonomi politikaları bir hikayedir. Ancak yeterli mi değil mi? Bunu zaman gösterecek. Bunu büyük oyuncular gösterecek. Buna küçük yatırımcılar karar vermeyecek. Bizim almış olduğumuz üç bin, beş bin, on bin, elli bin, yüz bin, iki yüz binlik lotlar e, çok fazla Borsa İstanbul'da özellikle BIST yüzde büyük tahtalarda bir anlam ifade etmiyor. Zaten size sığ tahta hedefi gösterenlere dönüp bir şüpheyle bakmak gerekir diye düşünüyorum kendi adıma. Videoyu izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Borsa ve yatırım yolculuğunuzda hepinize bol şans diliyorum.